Merhaba arkadaşlar, 13 Ekim Perşembe iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Emeğe saygınız varsa kanala abone olmayı, videonun altındaki beğen butonuna basmayı ve herkesten önce maçların oranları düşmeden, oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım lütfen. Özellikle videolarımı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan geniş geçmiş maç özellikle görüntüleri, form durumu, kadro, diziliş, son maçlar, hava şartları, sakat cezalı, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkat alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz günün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda, tırnak içinde belirtiyorum, aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Zorlamaya da çalışmayacağım. Çünkü ben ne dersem diyeyim, kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle rahatlıkla iletişim kurabilirler. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde Dinamo Kiev ile Rennes karşı karşıya geliyor. Dinamo Kiev'in form durumuna baktığımızda AEK Larnaka'ya ilk yarıyı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada 1-0 yenilmişti. İlk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Lviv karşılaşmasını ise 1-0 kazanmıştı. İlk yarısı 0-0 biten karşılaşmada Minaj'ı 1-0 yenmişti. İlk yarısı 1 biten karşılaşmada Avrupa Ligi karşılaşmasında Stade Rennes'e 2-1 mağlup olmuştu ve ilk yarıyı 1-0 mağlup bitirdi. Fenerbahçe'mize deplasmanda 2-1 mağlup olmuştu Dinamo Kiev. Stade Rennes ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Dinamo Kiev'i 2-1 yenmişti. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Fenerbahçe ile 2-2 berabere kalmıştı. Ve ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Auxerre karşılaşmasını ise 5-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Strasbourg karşılaşmasını 3-1. İlk yarısı 1-1 biten AEK Larnaka karşılaşmasını ise 2-1 Stade Rennes kazanmıştı deplasmanda. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Dinamo Kiev Rennes karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst.
Saat 19.45'te Feyenoord'la Midtjylland Avrupa Ligi'nde karşı karşıya geliyor. Feyenoord'un form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmada ilk yarı 4-0 önde bitirdi. Sturm Graz'ı 6-0, ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Sparta Rotterdam'ı 3-0 yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 2-2 biten karşılaşmada PSV 4-3 mağlup olmuştu. İlk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Nijmegen'le 1-1, ilk yarı 2-0 önde bitirdiği karşılaşmada Midtjylland'la 2-2 berabere kalmıştı Feyenoord. Midtjylland ise kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı 1-1 biten Viborg karşılaşması 1-1 sonuçlanmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi Feyenoord karşılaşması kendi evinde 2-2 ile çevirmeyi başarabilmişti. Beraberlikte sonuçlandırabilmişti. İlk yarı 2-1 önde bitirdi Kopenhag'ı 2-1, ilk yarı 2-0 önde bitirdi Lazio'yu 5-1 evinde yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi Nordsjælland karşılaşması 1-1 sonuçlanmıştı. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Feyenoord Midtjylland karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde Bodo kendi evinde Arsenal'ı konuk ediyor. Bodo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Haugesund'la 1-1 berabere kalmış. Zürich 2-1 yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Lillestrøm'u 4-1 yenmiş. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdiği karşılaşmalarda ise Arsenal'a 3-0, Tromsø 3-2 mağlup olmuştu deplasmanda Bodo. Arsenal'ın form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-0 önde bitirdi Bodo'yu 3-0, ilk yarısı 1-1 biten karşılaşmada Tottenham'ı 3-1 yenmişti evinde Arsenal. Deplasmanda ise ilk yarısı 2-0 önde bitirdiği karşılaşmada Brentford'u 3-0, ilk yarıyı 1-1 beraberlikle bitirdiği karşılaşmada deplasmanda Zürih'i 2-1 yenmişti. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Deplasman Manchester United karşılaşmasında ise Manchester United'a 3-1 Arsenal deplasmanda mağlup olmuştu. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Bodo Arsenal karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde AEK Larnaka kendi evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. AEK Larnaka'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 2-0 galibiyetle bitirdi. Anorthosis karşılaşmasını 4-0 kazanmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Salamis karşılaşmasını da yine kendi evinde 1-0 kazanmıştı AEK Larnaka. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Dinamo Kiev karşılaşmasını 1-0 kazanmıştı. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Pafos'a 1-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Fenerbahçe karşılaşmasından ise 2-0'lık mağlubiyetle ayrılmıştı AEK Larnaka. Saat 19.45'te Avrupa Ligi'nde oynayacak olan AEK Larnaka Fenerbahçe karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu 0-2 çifte şans. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde Manchester United kendi evinde Omonia'yı konuk ediyor. Manchester United form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Real Sociedad'a 1-0 mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği evindeki Arsenal karşılaşması ise 3-1 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 2-0 önde bitirdi. Sheriff Tiraspol'u 2-0 yenmişti. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Omonia'yı deplasmanda 3-2 yenmeyi başarmıştı. İlk yarı 4-0 mağlup bitirdi. Deplasmandaki Manchester City karşılaşmasını ise 6-3 kaybetmişti Manchester United. Omonia ise kendi evinde ilk yarı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada Manchester United 3-2 mağlup olmuştu. İlk yarı 2-0 önde bitirdi. Paralimni karşılaşması 4-0 kazanmıştı. İlk yarısı 1-0 önde biten karşılaşmada Doksa'yı 2-0 yenmiş. Apollon Limassol'a 2-1 deplasmanda mağlup olmuştu. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Deplasman Real Sociedad karşılaşmasını ise Omonia deplasmanda 2-1 kaybetmişti. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Manchester United Omonia karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı 0-5 üst. PSV kendi evinde saat 22'de Zürih'i konuk ediyor Avrupa Ligi'nde. PSV'nin form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarısı 2-2 biten karşılaşmada Feyenoord'u 4-3 yenmişti. İlk yarısı golsüz biten Waalwijk karşılaşması 1-0 kazanmıştı ve ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Bodo karşılaşmasından ise kendi evinde 1-1'lik beraberlikle ayrılmıştı PSV. Deplasmanda ise ilk yarı 4-0 önde bitirdiği Zürih'i 5-1 yenmişti. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada deplasmanda Cambuur'a PSV 4-0 düzeltiyorum 3-0 kaybetmişti. Zürih'in form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 4-0 mağlup bitirdi. PSV 5-1 mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada Grasshoppers'ta 1-1 berabere kalmıştı. İlk yarı 2-1 önde bitirdiği karşılaşmada yine Lozan'la 2-2 berabere kalmıştı. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Bodo'ya 2-1, ilk yarı 2-1 mağlup bitirdiği karşılaşmada ise Servette'ye 3-2'lik skorlarla deplasmanda mağlup olmuştu Zürih. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynanacak olan PSV Zürih karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok golleri ev sahibi takım atar. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde Real Sociedad kendi evinde Sheriff Tiraspol'u konuk ediyor. Real Sociedad'ın form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-1 önde bitirdi. Evindeki karşılaşmada Royal Espanyol'u 2-1 yenmişti. İlk yarı 1-0 önde bitirdi. Evindeki Avrupa Ligi Omonia karşılaşmasında yine 2-1'lik skorla kazanmıştı Real Sociedad. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdik karşılaşmada Getafe 2-1 mağlup olmuştu. İlk yarısı 2-2 biten karşılaşmada deplasmanda Girona'yı 5-3 yenmiş. İlk yarısı 0-0 biten karşılaşmada yine Sheriff Tiraspol'u deplasmanda Avrupa Ligi'nde Real Sociedad 2-0 yenmeyi başarmıştı. Sheriff Tiraspol ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmalarda Zimbru ile golsüz berabere kalmış. George'u 3-0 yenmiş. Real Sociedad'a 2-0 kaybetmişti. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdiği karşılaşmalarda Manchester United'a 2-0 mağlup olmuş. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada ise Milsami'yi Sheriff Tiraspol 2-0 yenmişti.
Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynayacak olan Real Sociedad Sheriff Tiraspol karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde Lazio kendi evinde Sturm Graz'ı konuk ediyor. Lazio'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 2-0 önde bitirdiği karşılaşmada Spezia Calcio'yu 4-0 yenmişti. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada ise yine kendi evinde Hellas Verona'yı 2-0 yenmişti Lazio. Deplasmanda ise ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Sturm Graz'la golsüz berabere kalmıştı. İlk yarı 3-0 önde bitirdiği karşılaşmada Cremonese'yi deplasmanda 4-0 yenmişti. İlk yarısı 2-0 mağlubiyetle biten Midtjylland karşılaşmasını ise deplasmanda 5-1 Lazio kaybetmişti. Sturm Graz ise kendi evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Lazio ile berabere kalmıştı. Golsüz 0-0. İlk yarıyı 4-0 önde bitirdi karşılaşmada Maribor'u 5-1. İlk yarı 1-0 önde bitirdi karşılaşmada Sturm Graz evinde Lustenau'yu 2-0 yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarıyı 1-0 önde bitirdi. Austria Viyana karşılaşması 3-0 yenmiş. İlk yarıyı 4-0 mağlubiyetle bitirdi. Feyenoord karşılaşmasını ise Sturm Graz deplasmanda 6-0 kaybetmişti. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Lazio Sturm Graz karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde Union Berlin'le Malmö karşı karşıya geliyor. Union Berlin evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Wolfsburg'u 2-0 yenmişti. İlk yarısı golsüz biten deplasman Malmö karşılaşmasını 1-0 kazanmıştı. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdi. Eintracht Frankfurt deplasman karşılaşmasını 2-0 kaybetmişti. Ve ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Deplasman Köln karşılaşmasını 1-0 kazanmış. İlk yarısı golsüz biten deplasman Braga karşılaşmasını ise 1-0 deplasmanda Union Berlin kaybetmişti. Malmö ise kendi evinde ilk yarısı golsüz biten karşılaşmada Union Berlin'e 1-0 mağlup olmuş. Hammarby ile golsüz berabere kalmıştı. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Norrköping karşılaşmasını ise 2'den 1 şeklinde evinde 2-1'lik skorla kazanmasını Malmö bilmişti. Deplasmanda ise ilk yarıda 1-1 biten maçlarda Helsingborg'u 2-1 yenmiş, St. Gilloise'ye 3-2 mağlup olmuştu Malmö. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynayacak olan Union Berlin Malmö karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde Ludogorets'te HJK karşı karşıya geliyor. Ludogorets ilk yarısı 1-1 biten evindeki Arda karşılaşmasından 1-1'lik beraberlikte ayrılmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi. HJK ile 1-1 berabere kalmış. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Lokomotiv Sofya'ya 1-0 mağlup olmuş deplasmanda Ludogorets. İlk yarı 2-1 önde mağlup bitirdi. Deplasman Real Betis karşılaşmasını 3-2 kaybetmiş ve ilk yarı 3-0 önde bitirdi. Botev Vratsa karşılaşması ise deplasmanda 4-0 Ludogorets kazanmıştı. HJK'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada Ludogorets'te 1-1 berabere kalmıştı. İlk yarısı golsüz biten karşılaşmada Inter Turku'yu evinde 3-0 yenmişti. Ya ilk yarısı 1-1 beraberlikle sonuçlanan karşılaşmada ise yine SJK'yı 2-1'lik skorla yenmeyi başarmıştı HJK.
Deplasmanda ise ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmada Roma'ya 3-0, ilk yarı 1-0 önde bitirdiği karşılaşmada ise Honka'ya deplasmanda 3-1 mağlup olmuştu HJK. Saat 22'de Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Ludogorets HJK karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Arkadaşlar toplamda 10 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Ben sağlam ve garanticiyimdir fakat aranızda risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp düşük misliyle yüksek oran isteyenler olacaktır. Bu kişiler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika 15'ten sonra yüksek orandan bahislerini alabilirler ya da verdiğim maçlar arasından ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubunun linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Videonun altındaki teşekkürler butonunu tıklayıp süper teşekkür satın alarak kanalımızı doğrudan destekleyebilirsiniz. Defalarca kapattırılan sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve ana sayfada duvar kısmına bıraktım. Takip edip kanallarımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.